Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki gigabayt internet, bir gigabayt internet, beş yüz megabayt, iki yüz elli megabayt olmak üzere tam on on beş gigabayt, hatta arkadaşlar sınırsız gigabayt kazanabileceğiniz bir taktikte şu anda sizlerleyim. Peki nasıl? Hemen arkadaşlar açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında sizlere bir tane link verdim. Linke tıklayın ve önünüze böyle bir tane ekran geliyor. İndir, kayıt ol, on gigabayt anında geliyor. Hemen linke tıklıyorsunuz. Buradan continue diyorsunuz. Continue dedikten sonra izin ver diyorsunuz. Sizleri arkadaşlar böyle bir uygulama atıyor. Bu uygulama canlı yayın uygulaması olduğuna falan dikkat almayın. Zaten bu uygulama ödül yapmış. Demiş ki kardeşim uygulamayı indirip kayıt olan herkese on gigabayt dağıtıyorum. Ama arkadaşlar link üzerinden indirip kayıt olmanız gerekiyor. İndirip kayıt olduktan sonra sohbetler butonuna geliyorsunuz. Buradan mesajlar butonuna geliyorsunuz. Mesajlar butonuna geldikten sonra diyor ki oturum aç. Oturum aç diyorsunuz. Telefon, Google, Apple hangisini isterseniz arkadaşlar bir tane seçiyorsunuz. Seçtikten sonra sürdür deyip hemen üyeliklerinizi açıyorsunuz. Direktmen üyeliğinizi açtınız diye on gigabayt hattınıza tanımlanıyor. Genelde herkes telefon numarasıyla girişini yapıyor. Gelelim arkadaşlar ikinci taktiğimize. İkinci taktiğimizde arkadaşlar en güzel internet veren taktik zaten bu arkadaşlar. Birinci taktik çok kolay, bir şey yapmıyorsunuz. Ama bu taktikte arkadaşlar birazcık bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yapmanız gereken arkadaşlar eti sarı kutu yazıyorsunuz arkadaşlar. Eti sarı kutu yazıyorsunuz. Hatta eti mutlu kutuymuş, pardon sarı kutu değil. Eti mutlu kutu yazıyorsunuz. Arkadaşlar bunu cihazınıza indiriyorsunuz. Arkadaşlar eti mutlu kutu indirdikten sonra hemen üye ol diyorsunuz. Telefon numaranızı yazarken altta diyor ki davet koduna sahip misiniz? Kodu gir. Arkadaşlar kodu gir demeseniz ödül alamazsınız. Hemen arkadaşlar kodu gir yerine geliyorsunuz arkadaşlar ve kodu gir yerine üç yüz kırk sekiz sekiz yüz on dört kırk dört seksen sekiz kodunu giriyorsunuz. Tekrar söylüyorum, otuz dört seksen sekiz on dört kırk dört seksen sekiz kodunu girin. Bu kodu açıklama kısmına da vereceğim. Oradan da bulabilirsiniz ve yazabilirsiniz. Onu arkadaşlar buraya yazdıktan sonra davet koduna sahip misiniz yerine yazdıktan sonra kodu gir yerine hemen buradan onaylıyorsunuz ve onayla dedikten sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar. Ve tamam dedikten sonra burada direktmen tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra direktmen arkadaşlar hediyeniz buraya geliyor. Peki nasıl bu internetlerin hepsini tek tek alacaksınız? Arkadaşlar uygulamayı açtıktan sonra hediyeler butonuna gelip alabilirsiniz. Ama bunun için puan gerekli. Puan almak için de sağdaki üç çizgiye tıklayın. Buradan hemen profilin butonuna gelin. Profilin butonuna geldikten sonra arkadaşlarını davet etleyin. Sizlere bir tane kod verecek. Bu kodu eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza paylaşın. Onlar da bu uygulamayı indirip kayıt olurken bu kodu girsinler ve kişi başı bin puan veriyor. Ve arkadaşlar o bin puanla bir gigabayt alabilirsiniz. on kişi davet ederseniz on gigabayt, yüz kişi davet ederseniz yüz gigabayt hediye internet alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.